Kariye Müzesi'nin hemen yan tarafında 1991'den beri Osmanlı yemekleri yapan bir restoran var. Batur, neden zoru seçtiniz? Herkes kebapla uğraşıyor. Kebap en kolayı. Neden Osmanlı mutfağı?
Prestij lokantası açmak istedik. Ailenin diğer işlerini tamamlayan misafirlerimizi ağırlayabileceğimiz. Bu yüzden de böyle bir kulvarı seçtik. Biraz niş, biraz unique olmasının çok önemi vardı.
Peki sizin menülerde yemek adlarının yanında tarihler yazıyor. Bu da o yemeklerin Osmanlı saray mutfağında ne zaman yapıldığı anlamına geliyor. Bunları nasıl tespit ediyorsunuz? Bu menüleri nasıl oluşturuyorsunuz?
Bu süreç aslında 1990 yılının sonunda başladı. Çok ciddi bir arşiv taraması yapıldı. Başbakanlık arşivi olsun, saraylar, Milli Saraylar Arşivi, el yazmaları kütüphaneleri, bulunabilen basılmış kaynaklarda. Daha sonra deneme yanılma yöntemiyle reçeteler oluşturuldurduk. İlk 24 kalemlik bir menüyle başlamıştık. Bugüne geldiğimizde ise 380'in üzerinde yemek koymuşuz menülere.
Peki uskumru dolmasının özelliği ne?
Bir diğer adı Unutma Beni dolması. Unutma Beni ne demek? Niye unutma beni? Biliyorsunuz yani İstanbul'da her ne kadar zaman zaman yasaklansa da işte meyhaneler oldukça revaçtaydı ilk tarihlerden beri. Ve Ramazan ayında da bu meyhaneler kapatılıyordu. Tekrar Ramazan bittikten sonra açıldığında meyhane müdavimlerine ya tepsiyle midye dolması veya uskumru dolması gönderiliyordu. Biz açıldık, hadi buyurun gelin şeklinde.
Unutma beni. Aa, ne kadar ilginç.
Unutma Beni ismi de oradan geliyor.
Peki Batur, neler değişti bu 25 yılda Edirnekapı'da?
Edirnekapı Sultanahmet'in haricinde bir turistik çekim merkezi haline geliyor çok hızlı. Özellikle son 5-10 yıldır gördüğümüz restorasyon projeleriyle, ihya projeleriyle ikinci bir çekim merkezi yaratılıyor.
O zaman şu yemeklerin tadına bir bakalım mı?
Tabii ki de.